Merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bir yorumda gördüm. Demiştiniz ki Sait, Memo ve Ufuk yıkım ekibiyle oynar mısınız? Evet, ekip burada. Bir de emojimizi yaptım.
Oy.
Hop. Çok iyi ya. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Eyvallah.
Hoş bulduk.
Sait'cim nasılsın?
Nasıl olsun kardeşim? Uğraşıyoruz. Çoluk çocuk. 20 tane torunum var.
Arkadaşlar geçen Sait'in Valo yayınındaydım.
Uykudan yeni kalkmış.
Kill'de onu geçtiğim için 3 gündür kendine gelemiyor.
<laughs>
Ses tonu ondan dolayı. Memo sen ne yapıyorsun kardeşim? Nerelerdesin?
İyidir kardeşim. Sen nasılsın? Nasıl gidiyor <laughs> YouTube?
İyiyim. Ben şimdi izleyicilerin
Baktım her gün iki video atıyorsun artık.
eyvallah. Dedim zaten en son ligde söylemiştim. Yayınları bırakacağım ve YouTube'a yöneleceğim. Çok salmıştık. Artık başladık. Senin de başlaman ümidiyle kardeşim. Ne yayın ne video. Ufak bir linç her zamankinden yapıştıralım.
İnşallah kardeşim. İnşallah.
Eksik kalmasın. <laughs> Ufukçum sen de hoş geldin.
Hoş buldum abi. Senin yolundan devam ediyorum. Yayın, <laughs> YouTube.
Ufuk fazla yayın açıyor ama.
Evet.
Ve havada gördüğünü affetmiyor. Benim storylerden görmüşsünüzdür zaten. Hadi bakalım şimdi yargı. Evet beyler. Güzel. Güzel iniyoruz.
Ben alttan girerim abi.
Aynen alttan yapıştır. Alttan yapıştır.
Ben üstten.
Ben de üstten.
Yani,
Yükseklik korkum var benim.
Okay.
Oo. Ya hayır, yanlış yere attı beni.
Evet üstte hiçbir şey yok. Üstte bir şey yok.
Öldüm. Hayır ölmedim.
Beyler altta ne varsa o.
lan adam kelimi çaldı.
Süpersiniz.
M4 famas var abi.
Geliyorum. Geliyorum.
M4 verebilirim. Ersin abi al.
Bakayım burada bir şey yok mu? Ha yokmuş.
Yok yok. Al abi al.
Eyvallah kardeşim. Beyler öldürün,
Oğlum 3 baygın var lan
Oo.
herkesi öldürün.
aşağıda.
Baygın.
I need a weapon.
Bıraktım. Mermi de bıraktım.
Basıyorsunuz mu? Geliyorum. Bir dakika.
Oğlum 3 baygınım var lan.
Memo.
Burada adam var. Helal.
Tamam kanka.
Selamlar.
Topla topla topla. Ufuk çok açılma Ufuk.
Kanka cam basmam lazım. Ölüyorum.
Sıkıntı yok.
Bas bas. Geldim Ufuk.
5-6 atabilirim he. Bende var.
Var var bende 30-33 var.
62 var.
Hmm.
Ah. Ah burası dolu. Bas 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 bas.
Bomba attım abi üstte. Çatıda kaçıyor şu an. Bomba var orada, dikkat.
Ah
Allah.
Baygın.
yıkıldı.
Uy.
Lan çektiler baygını.
Arkadan bizi mi tarıyorlar?
Ya ben de geldi.
Baygını çektiler. Ha geldi mi? Tamam süper. Evet.
Oo beyler kalabalık oldu.
Şurada kalabalık.
Enemies ahead.
Sağda dolu. Aa sağ bomba.
Yakın var bir tane.
Molotofum var. Lan kaçtı lan.
Allah!
Help!
Beyler!
Neredesin lan?
Beni şu karşıdan vurdular.
Marked a location.
Gel bakayım.
Bak.
Yukarı çıkarsa vuracağım.
Karşıdan bak şimdi çıkacak vuracak bak.
Bomba atıyor lan buraya bir yerden.
Aa şurası mı?
Kanka kit.
Düşman görüldü.
Kit verersin bana.
Al fulle.
Lütfen. Oy.
Bir yerden bomba geliyor ha. Ufuk.
Thank you.
Geldi aynen. Bomba geldi,
Kanka çık buradan çık.
Allah.
molotof geldi.
Lan atamadım senin yüzünden. Allah!
Oğlum adam sizin oradan atıyor lan bombayı.
Lan burada burada burada. Hı?
Hayır.
Beyler vurdunuz mu adamı? Helal sana. Geri geldim.
Var.
Sait kit var. Bıraktım.
Geldi bir can. Ufuk bir canı var adamın.
Ufuk Ufuk. Ufuk korumsun. Helal sana.
Baygın o baygın.
Help!
Baygın. Uzaktaki var.
Süpersin.
Sıkıntı yok.
Watch out!
Tamam. Memo öldü mü? Ha ölmüş.
Allah.
Teksiniz şu an.
Memo öldü.
Aynen ben o tepeye geleceğim hangara.
Thank you. Watch out!
Tamam.
Eşki attığım yerde abi. Buradan da geliyor. Bot mu bilmiyorum.
Watch out!
Dayak zamanı.
Ufuk iyi misin çiçeğim?
Ben cover'dayım.
Ufuk sis. Sis atacağım Ufuk bekle.
Ben şunun arkasında.
Watch out!
Bunu öldürek de kanka Cabbar ölsün.
Biri daha oraya gitti. Epik attığım yerde.
Kanka bekle Ufuk'u alma oradan.
Aldım aldım.
Neyse.
Sıkıntı yok kanka. 7 kişi kaldı ya Memo. Bizde burası. Sen kanka kendine çok dikkat et ama ha.
Kanka geliyorum sizi supportlamaya.
Oo.
Sait şurası ne oldu?
Nerede bu trek?
Şurada 2-3 kişi var yukarıda.
Enemies ahead!
Kanka.
İlk attığım yerde.
Buradaki çocuğu vurduk ya. Öldü bu. Benim leşim gelmedi bu arada. Çaldılar herhalde leşimi.
O bir mermiye çalarım.
Ha.
Ya nereye çıkmış ya? Oğlum var ya.
Göster. Göstermiyor ki.
Taktik zamanı abi. Başka yapacak hiçbir şey yok. Bitti artık. Neyse bu taktik benden.
Beyler merak etmeyin kurtarıcınız geliyor.
Tamam.
Oğlum ne oluyor lan? Niye fırlatmadı beni?
Ne uçtu? Lan dibinde atıyorsun.
<laughs>
Normal değil mi?
Beni fırlatmadı.
Lan bombayı kim attı?
Ha, içine girmemişim. Dur. Ersin beni vuruyor.
<laughs> Lan nereye gitti?
Mark the location.
Ersin şurada şurada. Beni vuruyor.
Sait biraz canı az. Biraz ama. Dikkat et.
Bir canı var.
Help!
Oğlum bu çok saçmaymış lan bu. Ersin alt katında adam var ha.
Evet saçma biraz. Harbi mi?
Evet.
Benim altta ben varım.
Ha, Ufuk mu? Tamam adam sanmıştım pardon.
O adam gitti.
<laughs> Aa,
Ayıp değil mi lan?
Kardeşim ne yapıyorsun ya?
Geldi Ersin burada.
Enemies ahead!
Bildiğin adamın önüne attı beni. Çok saçmaymış bu.
Biri daha var aynı yerde.
Enemies ahead!
baygın o.
Red zone var.
Gir oraya gir. Araya gir. Araya gir.
Allah.
Lan red zone dur.
Rezon. Öleceğim galiba.
Oha patlamaya öldü adam. Kilim geldi. <laughs> Lan.
Abi Memo Luta kondayım. Luta alıyor.
Aa burada da var. Kanka AMR var.
AMR diyorsun. Alabilirim.
I got supplies!
Gel gel. Türk AMR.
AWM olsa daha iyi olurdu ama yapacak bir şey yok.
Maalesef elimizde şu an bunlar var.
Koçuk dur.
Ben kanca çıkarttım abi sana.
Kanca mı? Ya ben onu unutuyorum ama.
Aha!
Ne oldu lan?
İşaret fişeği çıkardım.
I got supplies.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Fişek atan bir ekibe çökmemiz gerekiyor.
Hadi.
Mermi mi yoksa fişek mi komple gelen?
İki fişek mi yapacağız?
Mermi veriyor.
Yok fişek geldi. Aa, mermisi nerede bunun?
Mermi. Ha, mermi veriyor zaten.
Bakkalda.
Silah yok.
Hayır fişek. Silah geldi, mermisi yok.
O neymiş lan öyle? Aa, dolu.
Aa, saçmalığa bak.
Dolu olabilir mi ya da birisi attı mı? Nereden buldun?
Yok öyle geliyor abi.
Hayır böyle boş geldi. Lan ne anlamı var ki bunun?
Çantan full müydü?
Evet.
Aynen ondan. Saçmalığa bak.
Ya hayır ya.
Çanta full olunca öyle kanki. Ben de bir kez yaşadım onu.
İyi de mermi içinde gelir ya. Bir fişek daha vermedin mi ya?
Böyle araç çağırıyorum.
I'm summoning a vehicle. I'm summoning a vehicle.
Bir şey merak ettim. Araç bunun üstüne düşse ne olur acaba?
I'm summoning a vehicle.
Hiçbir şey olmuyor.
I'm summoning a vehicle.
Uçuyor ya. <laughs> Güzel olmaz mıydı ya? Habire böyle sekse.
<laughs> Denendi mi ki?
Yo. <laughs>
Beyler şu iyisinden tutamak geldi. Verebilirim. İstiyor musun?
Ya sen hakkını neye kullanıyorsun? Sen ne çeviriyorsun ki şu an?
Kanka bak havada bineceğim.
Sana ne kardeşim ya? Hak benim değil mi ya?
Değil mi abi? Hakkını
Abi abi.
Aa binilmiyor.
boşuna kullanıyor.
Aa sekti lan.
Allah kaçırmam lazım bunu.
Ersin gel
Üst üste bin.
Oğlum sen nasıl 3 tane araba çağırdın üst üste?
gel.
<laughs>
Aa fişek buldum.
Ersin şunu al.
Ne o? Bu ne?
Kimseye vermem onu.
Ya haine bak yine bak. Lüks peşinde yine ya.
A few moments later.
Haydi gidelim o zaman. Yalla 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 yalla.
Let's go.
Bize bir Toros lazım, bir araç fight'ı lazım.
Aha Ersin çıkarttım valla.
Ne oldu?
Gel.
Aa harbiden çıkmış ha. Patlayıcı kristal yazdı. Çıkınca yazıyor biliyor musun? Oo hadi bakayım.
Değişik.
Bunun da 1v4 geliyor, hadi bakalım. Yallah.
Dur ben de bir tane dönüştüreyim hemen.
Hemen.
Alıyorum kristal. Aha bana da verdi.
Oy geldi geldi. Aha!
Kastı bu arada.
Gördüm gördüm önümde. Yani şu tarafa doğru gidiyor. Aha burada.
Kapatmış.
Aa kafa atmış. Godzilla'm var. Oy. En güzel alan.
2-3 kişi var abi.
Ay bir canı var.
Bir baygın sağda.
Evde içeride.
Kanka Godzilla'ları kullanırsın bu arada.
Oğlum uyansam kullanacağım.
Sürünsün ya o. Sürünsün o.
Volta atıyor. Ha boşalt.
Aynen sürünüyor şu an.
Help!
Sıkıntı yok.
Thank you.
2 kişi daha var ha. Biri diğer evde.
Ben aşağı kaçtım. Godzilla yaptım kaçtım. Ufuk.
Ne oluyor lan?
<laughs>
Oğlum beni de uçurdun lan Ersin.
Şurada iki kaldı. Son bir.
Sait onun olayı oydu işte. <laughs> Bekle.
Kanka oydu da.
Lan adam ölmedi mi ya?
Yok abi bir içeride.
Watch out!
Ufuk.
Baygını kaldır olabilir. Baygın oraya sürünüyor.
Atsana oraya da. Onu da at kanki.
Atacağım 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 dur.
Evin arkasında bak gördün değil mi?
Ha biliyorum.
Beyler ölüyorum. Öldüm.
Ufuk senin hakkın vardı.
Ölüyordum anlasana.
Bomba nasıl işledi oradan ya?
Senin canın var sen geber.
Duvardan saçmalama.
Ya hak.
Kanka oynayalım. O kesin yanıyor şu an.
Lan içeride mi gördüm onu?
Çıtır çıtır. Aa birisi düştü yere.
Burada burada. Uyandırıyor. Ha yok.
Üste.
Ay! Oğlum burada kaç kişi var? İki kişi çıktı. Odada odada. Üç katı.
Atladınız o zaman.
Marked a location.
Helal.
Gitti bunlar.
Oğlum uyandırmış ya. Lan boşa gitti ya benim şey.
Godzilla ne oldu?
Kanka boşa gitti.
Godzilla
Canları gitmiştir de.
Aynen canını basıyordu çünkü. Ulan kask yeleğim hepsi öldü ya.
Thank you.
Saçmalığa bak.
tek var abi, olmadı atarız hemen gelsin.
Ha okey o zaman.
Oy adama bak. Ulan bütün özel tutamaklarını çekmiş tabi.
Vay yeleğim öldü ya. Buradan şöyle güdümlü tamamdır. Ah be Godzilla. İki tane attım, bir tane düşüreydim be. Benim canım da bitiyor. Keşke öyleydim ya.
Hemen hayır, o benim lütfum.
Aa burada varmış. O.
Oo kırmızı molotof.
Aa. O çok etkili biliyor musun?
Ben fullüm ya.
Çok fena zarar veriyor.
Kırmızı molotofu geçen kullandım onda. Fenaydı.
Beyler bir araç alıp geliyoruz.
Bayağı yakıyor.
Evet evet. Aha!
Üstte abi fight var.
Allah beyler.
Hey maşallah
Baygın oynuyor.
Kardeşim.
Beyler geçerken bir bayın, ondan sonra devreye gireceğim.
maşallah.
Şu tepeyi direkt... Aa oradalar zaten.
Oğlum bizim arabaya çakmışlar ha. Bizim araba bu.
Allah.
Ne oluyor burada?
Ya
Solda yatıyor.
Aa baygınlar var orada.
hedef ben miyim ya? Bekle atıyorum kristali.
Kardeşim sakin olun.
Aldın abi.
Sakin olun.
Gerek yok bile.
Oraya bir kristal bu arada 3 kill.
Harbi mi?
Ağacın arkasına aynen. Oy.
Lan yaşıyor mu?
Ya.
Ben baygın aldım mı abi?
3 çıktı mı? 2 çıktı. 2 geldi. Gelmiştir ya.
Motor böyle fırladı lan arkadan.
Ya şu 3x'i alayım ya. 6 ile var ya.
3 burada.
Ha, eyvallah. Motor yanıyor ha.
Altının sağa solu belli olmayabilir.
<laughs> Güzel. Bir kristalim daha var. Bir dayak hakkım daha var.
A few moments later.
Bak kas.
Bak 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 nasıl kastı.
Çatıda çatıda, sol çatı, sol çatı, sol çatı.
Kanki.
Enemies ahead.
Aa.
Sol evde bizi bekliyorlar hadi.
Çatıda mıydı?
Evet karşıya
Aynen.
Tepeye gelen olmuş mudur?
geçti abi.
Bizim çatıya doğru geliyordu.
Olabilir. Sayı iyi bu arada.
Oyna ya ona.
Ha.
Alamaz mıyız onu?
Spiderman'i var bu arada.
Ama
Çatıya atladı en son.
Spiderman mi?
aynen çatıda bizi vurmasın.
Enemies ahead.
Lan ne yapıyor?
Bizim çatıya zıpladı.
Kardeşim.
Yakın çatı.
Tamam.
Kaç kişi olduğunu bilmiyorum ha. DBS'i var.
Oy bir.
O DBS'i var.
Bum.
Tek herhalde abi.
Help!
Allah.
Tek değil.
Bir.
Help!
Süpersin.
Ya çok tehlikeli ya.
Bekle. Lan kili ha kilim gelmiş tamam.
Geldi bir tane daha.
Bomba gelecek ya.
Soldan duvardan geliyor bu arada. Ersin abi.
Tam biraz oyala geliyor. Süpersin. Sağ kaldı.
Baygın abi.
Helal.
Thank you.
Geldi, alırsın abi.
Lan lan.
Ersin canım var.
Aldın onu.
Thank you.
Oha, Molotov'un büyüklüğüne bak lan. Çüş.
O yandı biraz. Aa,
Aa, onu
Aa.
arkadan bayılttılar. Arkadan bayılttılar. Toros'un orada.
Lan çalmam lazım onu.
Abi vur vur vur.
Çek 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 çek.
Marked a location.
Çaldım.
helal abi.
<laughs> Oo beyler. Aa kapıda. Çok güzel duruyor kapıda. Açığa mı atıyorlar onlar?
Aynen orada birileri var herhalde tarlada.
Yok lan, bize sıkıyorlardı ya.
Vallahi o zaman. Ha tamam o zaman.
Bu adamda örümcek var dersin alsaydı.
Kanka bende var.
<laughs> Onu ben dızladım.
I got supplies.
Okey.
Ah be, bir daha.
Biri daha var burada. Loot'a bakayım.
Ben bir daha bayılırsam artık kaldıramazsınız.
Abi sen direkt öleceksin.
Ufaktan alandayız bu arada.
Çekmiş DBS'i.
Harbi ha, tehlike kardeş.
Al bakayım o DBS bunu.
Aha arka geldi.
Arka arka.
Tamam o direkt öldü. Beyler orada da baygın var. İki kişiler galiba. Baygına bir kişi koştu.
Aynen. Abi 18 kişi nerede?
Bilemiyorum.
Ama dikkat edin.
Kanki kafa atmadınız mı?
Kambur çıkabilir abi.
Şunu temizleyek mi?
Hayır.
Gidelim başka yere gidelim. Orayı temizleyelim.
Kanka öldü onlar, öldü. Alan dışı kalacak şimdi bak. İzle, oraya bak, oraya bak, oraya bak.
Ha.
Çıkıyor bak. Arkaya doğru gitti. Alan dışılar. Şu an alan dışılar gelmeleri gerekiyor bu tarafa doğru. Ersin.
2 3.
Boğaz'a çıktı gidiyor.
Hadi abi patlat.
Hadi vur onu.
Lan! Durdular mı? Ha neyse öldüler.
Helal.
<laughs> Ben devam edecek.
Ersin.
Bayıldı herhalde abi.
Yo öldü hepsi.
Bir kill geldi.
Geldi mi ki?
Öldü
Orayı
Hepsi öldü.
öldü.
tarıyorlar bu arada.
Geldi o kill
Ha.
Hepsi öldü.
geldi.
Tamam.
Şurada bir yerde birileri var ya.
Marked a location.
Yatan mı var orada?
Kesinlikle.
Dur.
Gidelim mi oraya? Oradan silah sesi geldi zaten.
Olur. Olur kanka. Yallah.
Let's go. Ver ben süreyim aracı diyeceğim.
Let's go.
Sait sen sür ya.
Oo hadi bakayım. Al al. <laughs>
Sait sen güzel sürüyorsun.
Drop'tan bir yelek almadın mı abi? Yelek değilsin
Hangi drop?
Ön koltuğa da geçtin Ersin.
Yeni düşüyor. Fişek atmıştım.
Gelir mi?
Beyler ben...
Ama alan vurabilir.
Öldük öldük.
Ya Ufuk gel gel artık gel.
Gel.
Gel ya.
Başlatma fişeğine ya.
Lan ağaçta kaldı zaten.
Nerede ya?
Boş ver. Ağaçta kaldı abi.
Ersin ön koltuğa geç.
Fişeğe baksana.
İndi aslında. Bakayım mı?
Tamam neyse boş ver.
Bakayım mı bir drop o zaman?
Bak abi.
Bak bak içinde kalmasın bak belki AMR mermisi vardır.
Neyse bakayım sizin için Allah.
Öldük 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 öldük.
Yok buraya.
Alo.
Buradalar bu arada.
Allah bekle bekle bekle.
Oğlum iyi
Kanka MG var.
Beyler.
vuruyormuş lan.
Beyler.
Boş ver abi boş ver öldük.
MG var. Tamam bas.
Benzin çok yok ama.
Aa aynen torba basmayın da. Torbaya.
Tam torbaya basmıyorum.
Sayı çok fazla bu arada. Bak dikkat edin.
Burada birileri vardı ona göre yatan birileri var.
Yatıyorlar. Hepsi yatıyor.
Tam sollu gidersen böyle görürüz. Aynen burada bir yerdeler.
Aa sana sana.
Sağda sis var bak gidiyor araçla gidiyor.
Oo, araçta ikisi de.
Ahmet abi Ahmet'e.
Onların canı çok az. Helal.
Kili çekseydiniz, kili çekin.
Baygın abi.
Kardeşim nereye?
Durdu.
Durmuş.
At. Helal sana.
Tamam.
Çok güzel.
Kapı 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 kapı.
Can. Ulan neyse vurdum be adam.
I got supplies.
Ne oluyor orada?
A var bunda.
Ben bir canımı basıyorum. Beyler adamların yerini biliyoruz.
Mantarda mı adam var acaba? Oradan mı
Aynen mantar.
Evet evet.
taradılar?
Evet evet mantar kanka.
Aa nerede ya bizi?
Orada ikincisinde vardı bak şunda.
Enemies ahead.
Aa kanka sağda sis var, gördün mü?
Saçmalığa bak.
Burası var ya beyler. Sıkıntı olabilir, arada kalabiliriz. Öyle geldi abi gözüme.
Diyorsun.
Evet.
Yavaş yavaş ilerleyelim bombalarla.
Şuraya bir bakayım ilkin. Allah.
Baygın abi o. Arıcı az.
Arabanın canı yarım ama
Aracın canı aynen biraz sıkıntı.
adamı oynamasak mı?
Beyler bombalarla oynayalım.
Baymışız. Saçma mavi bomba var, atıyorum.
Onu atmasaydın.
At git.
Ne işe yarıyor bilmiyorum ama saçma salak bir şey.
Ben mantarın
Bomba bize mi geldi?
Onlar da bomba atıyor.
oraya süründüğünü düşünüyorum onun.
Ufuk.
Aa baygın var değil mi?
Cover'dayım.
İki baygın.
Var var.
İki baygın, iki baygın.
Oy oyna oyna. Diyeceğim.
Ufuk.
Kalkan varsa kalkan atsanız abi. Soldan çıkıyor bak şu hizada.
Lan
Marked a
Yatıyor kanka.
Ufuk beni tutabiliyor mu?
location.
Alo.
Geleceğim kanka.
Ben geliyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Burası.
Beyler siz bombaya devam.
Bir smoke atsaydın. Ya da şu saçma runik şeyini atsana Ersin. Yok mu runik?
Bekle bir. Bak killer gidiyor.
Aha birileri bir...
Kanki. Süpersin, benim killim geldi.
Helal. Aa burada zıplıyor solda.
Zıplıyor abi. Alsana. Canı yok.
Enemies ahead.
Soldaki.
O Ufuk vuruyordu, kilo alıyordu. Hadi. Lan Ufuk'a bak.
Tamam buradan vurdum onu. Kanka gelsene.
Sağdan sıkan vardı.
Süpersin. Şuradan açıktan AMR atacağım.
Bak burada bir yerde kesin yatan birileri var ha önümüzde.
Ha ağacın arkasından Ersin.
Marked a location.
Hemen info alıyorum.
Hop.
Nice abi.
Takım arkadaşı nerede onun? Taştır kesin.
Yukarısında bir yerde.
Aynen taşta olabilir. Gel açılalım kanka biz.
Ha orada da gidiyor gidiyor adamına gidiyor.
Ay olmadı.
Hayır. Nice.
Alırım ben o killleri.
Bunlar niye bayılıyor oğlum?
Ne oluyor?
Tamam.
Ha şurada Ersin,
Aa!
Marked a location.
arkadaş şurada bak.
Aynen gördüm. İçeri gir.
Kulübeye girdi.
Tamam okey. Gel kanki. Son adam olabilir değil mi o?
Kapıyı kapattık.
Onların
Üstüne kapatmadık mı kapıyı diyeceğim de.
Olamayabilir. Yok yok.
patlatalım mı diyorsun?
Ya ben Allah.
Aha.
Yani güzel olur aslında da. Abo.
Lan bu ne? Yere yatıyorlar.
Burada bir yerde var. Tamam göremiyor beni. Sıkıntı yok. Ufuk sana doğru sürünüyorum ben.
Geliyorsa söyle kanka.
O baygın.
O baygın.
Tamam.
Bunların hepsi bir herhalde.
Yok o ikiydi, bayıldı.
Helal abi.
Emin'e bak ya kardeşim. Emin ayıp ettin ha. Nasıl yatıyor?
Peki
Bizimkiler uyanıyor değil mi? Gel kanka biz devam edelim.
Ben kaldırdım.
bunu kapatıp patlatmam lazım ama iki kişi gidersek vurur.
Thank you.
Burada geliyor bak önümde.
Ha tamam
Ya hayır ya.
Alacağım mı abi?
bakıyorum.
Sisin içinde. Sisin içinde bak. Molotof attım. Çıkacak şimdi oradan abi. Bak oraya.
Soldaki de koşuyor Ersin. Yolda.
Ha gördüm. Ah be. Nerede o?
Nice.
Bak burada biri. Zaten son bir abi. Gel gel. Ersin abi.
Enemies ahead.
Aynen son bir çıksın.
Aynen burada.
Allah. Kanka götür beni.
Oo 1v4 atacak. Beyler.
Ersin abi. Şeyli trambolin bıraktı bak.
Beyler adam çok sinirli.
Gel. Üstüne zıpla böyle vur.
Oy, trambolin ne?
Trambolin mi?
Ah tramboline gel.
Gel gel gel. Karşıyla bak burada.
Trambolinle sniper
Önümüzde bir yerde.
Enemies ahead.
vuruşu mu?
Nerede lan?
Önünde önünde bak burada bir yerde.
Ah.
Enemies ahead.
Ağacın arkasındaydı en son gördüm.
Watch out.
Bir tane daha attım. Gel abi buna zıpla.
Lan kırdın lan.
Gel gel.
Enemies ahead.
Oğlum bak havada öldürmesin beni.
Nereye öldürüyor ya?
Kanka gel. Oğlum ağacın içine girmiş lan burada yanımda.
Aynen orada ağacın arkasında yatıyor.
Nerede ya?
Ağacın arkasında bak burada burada.
Görmemiş gibi yapsanız da bakayım.
Mark the location.
Burada değil mi?
Nerede?
Ha.
Görmemiş gibi yapsanız da be.
Enemies ahead.
Aha burada ya, otun içinde.
Nerede lan?
Görmemiş gibi yapın. Görmemiş gibi.
Nerede, burada mı?
Kanka görmüyor musun Ersin?
Oğlum görüyorum dedim sana. <laughs>
<laughs> Ben sen görmüyorsun zannediyorum.
Allah Allah.
Oo.
Şu an kendini görünmez sanıyor ya.
Allah Allah, burada mı? Burada galiba ya. Yaktım ama.
Bebecik neredeymiş?
Adam nerede? Adam nerede ya?
Ha burada.
Aa!
<laughs>
Aa.
Kardeşim neredesin ya? Bir saattir seni arıyoruz ha. <laughs> Ah be. Bakayım sesi geliyor mu?
Arıyoruz arıyoruz açmıyor.
Sesi.
Var.
Geliyor abi geliyor.
Heh. Kardeşim.
Ses var mı?
Var.
Merhabalar. Merhabalar.
Var, ses var. Dur bir
I'm
Yayında
emoji.
summoning a vehicle.
mısınız?
Videodayız.
Yayında değiliz maalesef.
Yayında değiliz maalesef.
Videodayız.
Videodayız.
Ha, iyi güzelmiş o da.
Yarın YouTube'da.
Eline sağlık. Teşekkürler.
Eline sağlık.
Hadi tava maçı.
Teşekkürler.
Hadi tava maçı.
Tava maçı bıraktım abi.
Tava bıraktım abi.
Var mı başka? Sait tavanı bırak.
Var mı başka?
Tamam.
Sait tavanı bırak.
Benim tavam yok.
Beyler tavası olan var mı?
Ulan bir dakika.
Sait tavayı bırak.
Bırakamıyorum. Ha.
Tavada da hiç iyi değilim.
Tayva mı?
Tavada iyi değilim dedi.
Kanka ağacın üstüne çıkıyorum.
Ha evet evet.
Ersin de kolsuz bak.
Bak karşıdaki. Karşı.
Şurada amereli var ya bak, işgalci seti olan onu vuracağım.
Ersin de kolsuz bak. Şurada amereli var ya bak. İşgalci seti olan onu vuracağım.
Herkes de var ama.
Herkes de var ama.
Onu mu?
Ha onu.
Ha onu.
Yapamayacağım ki. Yeleğim yok ama biriniz yelek de.
Ha gelsin gelsin.
Lan Ufuk.
Buraya gelsin. Drop var burada. Gelsin gelsin.
Ufuk seni sen sandın.
Kanka gelsin gelsin, bak bu tarafa gelsin. Burada drop var.
Abi full yelek bıraktım ya, geçmiş olsun.
Heh.
Yelek al, yelek aldı abi.
Ha, alayım. Teşekkürler.
Tamam, yeleği var artık beyler. Adil
Hadi geçmiş olsun abi.
Ersin tavayı yedin.
bir dövüş olacak. Hadi bakalım. <laughs>
Ersin yalnız bu bir abla olduğunu unutma. Mutfakta büyüyor bunlar. Bak tavayı yersin suratına.
Oy, dezavantajlı başlıyorum.
Ya mutfak tavası aynen. Üstünde yumurta haşlanmış bak.
Ha burada.
Aha. İlkini vurdu. İkinciyi vurdu.
Ha, öldüm. Bir daha geldi mi ölüyor.
<laughs>
Ben değil, ben değil.
Bütün işgalcilere tava atıyor.
Ama habire zıplıyorsunuz siz. Olmaz böyle.
<laughs>
Lan Ersin bir tane yalan bari tavaya bir tane de.
Ya da bir tane tava.
Heh, tamam.
Ah.
Ben şimdi headshot
Lan bir tane daha yiyormuş.
Şimdi bayılıyormuş şimdi.
geliyor Ersin'e.
Bir tane daha yiyormuş şimdi. <laughs> Eline sağlık.
Elinize sağlık.
Senin de eline sağlık. Ay güzeldi. Beyler sizin de elinize sağlık. Kaç kill yaptık?
Ben yok zaten tavada dedim.
We're the best.
Eyvallah.
Hiç iyi değil.
Başta adam çok çıkmadı ya. Herkes saklandı.
Ha, aynen. 34 kill. Güzel.
Oy, o kadar çıktı mı ya?
Arkadaşlar 34 kill yapabildik ama hedefimiz 40. 40 yapacağız. Yapacağız. Onun da videosu gelecek yakında. Bu ekiple daha çok video istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Açıklamada da kanalları olacak ekiplerin, orada yayın ve videolarını sürdürüyorlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Saat 11.00'da yeni videomuz kanalda olacak. Hadi bakalım, Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.